Bu güzel bir de Brawl Stars'ta kutu açılımı yapıyoruz. Evet, bakın biriktirdim ona kadar. Evet, şimdi geliyoruz. Bakalım burada şey yazılı mı? Yok. Buraya Landi yazdım. Bekle, Landi. Niye olmuyor? Bekle, bekle. Hı. Yazdım arkadaşlar. Girdim. Evet, şimdi kutu açmaya başlayalım. Şu altını alalım. Küçük kutulardan başlayalım. Bir şey çıkmadı. Zaten küçük kutulardan bir şey çıkmaz. Açtık. Büyük kutu. İnşallah bir karakter çıkar ya. Bunu da açalım. Mega kutudan bir şey çıksın ya. Bir şey çıkmıyor. Geldik mega kutu. Hadi. Arkadaşlar ne çıkacak acaba ya? Karakter ya lütfen. Öf. Karakter çıksın ya. Evet açtım. Hadi. Abi beş ya. Of. Hiçbir şey çıkmadı. Ne oluyor zaten? O ya. Of, niye çıkmadı ya? Neyse arkadaşlar. Bay bay, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.